Evet canım öğrencilerim, bugün paragraf konusunun son videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlerle paragrafın yapısı ve paragraf oluşturma soru tekniklerini göreceğiz. Paragrafın yapısıyla başlayalım hemen. Paragraf bir yazının hemen hemen bütün özelliklerini taşır. Paragrafın nasıl bir ana düşünceyi destekleyen yardımcı düşünceleri varsa kendine özgü bir de yapısı vardır. Bunu ana düşüncede ve yardımcı düşüncede söylemiştim zaten ama yine tekrar edeyim. Paragrafımızın bir ana düşüncesi vardır ve bu ana düşünce oluşan o paragrafta birden fazla yardımcı düşüncemiz vardı. Bir de bunların yanında paragrafın kendine özgü bir yapısı vardır diye paragrafın yapısını inceleyeceğiz. Bir bütün yazıda olduğu gibi paragrafta da giriş, gelişme, sonuç bölümleri vardır. Şimdi bu bölümlerin özelliklerini göreceğiz sizinle. Ee, bu bölümlerin özelliklerini bilmek hocam ne işimize yarayacak? Belki boşluk doldurma sorabilirler size. Giriş bölümünde, yani mesela paragraf devam ediyor diyelim. Giriş bölümünüzde nokta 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 var. O zaman size giriş cümlesinin özelliklerini bilmeniz gerekiyor ki giriş cümlesini şıklarda bulabilirsiniz. Bazen metin devam ediyor, ortada boşluk bırakıyorlar. O zaman siz gelişme cümlesinin özelliklerini bilmelisiniz. Bazen de hepsini vermiş, sonunda nokta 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 koymuş. O zaman da sonuç cümlesinin özelliklerini bilirseniz kesinlikle soruyu yapabilirsiniz. Ve giriş, gelişme, sonuç cümlelerini bilmek, ee, boşluk doldurma soruları haricinde paragraf oluşturmada da çok önemli. Bu yüzden ilk önce paragrafın yapısını işleyip sonra paragraf oluşturma sorularına geçeceğiz. Orada da neyin önemli olduğunu söyleyeceğim. Giriş bölümü, giriş cümlesinin özellikleri. Paragrafın giriş bölümü genellikle tek cümleden oluşur. Buraya dikkat edin. Tek cümleden oluşur. Giriş cümlesi şu özellikleri taşır. Bağlayıcı ögelerle başlamaz. Mesela giriş cümlesinde çok fazla D, D'yı yani bağlayıcı ögeyi bulmazsınız. Mesela şu cümleyle başlamaz. Anneleri de onları çok seviyor. Şimdi babalarından veya amcalarından, teyzelerinden bahsetmesi gerekiyor ki anneleri de diye devam etmişsin. Anneleri de derseniz o giriş cümlesi olur mu? Ondan önce bir şeyden bahsediyor hissi veriyor bir kere. Başka birilerinin sevdiğini söyleyecek ki anneleri de onları çok seviyordu demesi gerekiyor. Bunlar genellikle bağlayıcı ögelerdir. Cümlede bulunmaz. Ya da çünkü ile başlayan bir giriş cümleniz olmaz. Ya da ee, Devamı niteliğinde olan cümleler olmayacak. İlk kez e, olacak ve ondan önce bir şeyden bahsediliyormuş hissi kesinlikle olmayacak. Çünkü ama, fakat, lakin gibi e, bağlayıcı ögeler, D D A gibi bağlaçları gördüğünüzde giriş cümlesi olamayacağını mutlaka bilmelisiniz. Bir başka cümlenin devamı, biraz önce bahsettiğim gibi annesi de çok seviyordu. Bakın başka birilerinin sevdiğinden bahsetmiş ki bu cümleyi kuruyor. O zaman bir cümlenin devamı niteliğindeki bir cümle ise giriş cümlesi olamaz ve açıklayıcı değildir. Çünkü daha yeni konuya giriş yapıyorsun. Açıklayıcı bir şeyden bahsediyor olamazsın. Paragrafın konusu bu cümlede ortaya konur ya da sezdirilir. Konu için ilk cümleden itibaren dikkat etmeniz gerekiyor ve anahtar kelimeler önemli demiştik. Ee, konusu ilk girişten itibaren hissettirilir. Kimi paragraflarda bu cümle ana düşünce yargısı da taşıyabilir. Evet, gelişme bölümüne bakalım. Gelişme cümleleri bir yazıda olduğu gibi paragrafta da en ayrıntılı gelişme bölümüdür. En ayrıntılı kısım olarak aklınıza gelsin. Çünkü giriş kelimesi, yani giriş cümlesi biraz önce söylemiştik. Genellikle neyden oluşuyordu arkadaşlar? Tek cümleden oluşuyordu. Bu yüzden de çok ayrıntılı değildir. Konuya giriş yapılır. Konu ve ana düşünce size sezdirilir demiştik biraz önce. Gelişme bölümünde ise ayrıntılı bir bölümdür gelişme bölümü. Bu bölümdeki cümle ya da cümleler ana düşünceyi açıklar, örneklendirir. Yani örneklemeler, açıklamalar görüyorsanız, e, size tanık gösterme gibi, örnekleme gibi düşünce geliştirme yollarından e, örnekler veriliyorsa o gelişme bölümünde verilir daha çok. Gelişme bölümündeki cümlelerden biri genel, özlü ve kapsayıcı oluşuyla ana düşünce değerinde de olabilir. Evet, sonuç bölümünde ise giriş cümlesinde söylediğim aslında bir tane e, maddeyi tamamen tersini söyleyeceğiz burada. Giriş cümlesinde ne demiştik? Bağlayıcı öge olamaz. Ama sonuç kısmında özet vereceğiniz için sonuçta giriş gelişme kısmını yazmışsınız. Artık sonuç kısmında giriş gelişme kısmında özetleyici bir e, cümle yazmanız lazım. Cümleler yazmanız lazım. Ee, özellikle burada dikkat etmeniz gereken şey onun için özetleyici olan kelimeleri sonuç cümlelerinde görebilirsiniz. Kısaca, öyleyse, işte, sonuç olarak diye başlayabilir sonuç bölümü. Onun için en dikkat etmeniz gereken kısım burası.
Anlatılanları toplayan, yani giriş ve gelişme kısmında anlatılanları toplayan, özetleyen cümlelerdir. Genel, özlü ve kapsayıcı bir yargı ise paragrafın ana düşüncesidir. Yani giriş, gelişme ve sonuç cümleleriniz paragrafın ana düşüncesi olabilir. Evet, gelelim örnek sorumuza. Bu örnek soruyla paragrafın e, giriş, gelişme, sonuç kısmı için neden önemli olduğunu göreceksiniz. Şimdi ben ne demiştim? Eğer bir paragrafın giriş kısmında nokta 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 varsa giriş cümlesi ararsınız. Eğer bir paragrafın ortasında noktalar varsa gelişme cümlesini ararsınız. Eğer bir paragrafın sonuç bölümün, yani son kısmında noktalar varsa sonuç cümlesi ararsınız. Burada biz ne arıyoruz o zaman? Gelişme kısmını arıyoruz. Hemen bakalım. Acaba bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bu paragrafla ilişkili olacak. Paragrafın genelinde anlatılan konuya uygun olacak. Oraya yerleştirdiğimizde kesinlikle paragrafın genel olarak bahsedilen şeylerinden uzak olmayacak. Uygun bir gelişme cümlesi, e, gelişme ifade eden e, bölümü arıyoruz. Evet, koca bir ömrü yaşamış tecrübeli insanlar gençlerin umursamaz hareketlerini gördükçe onlara nokta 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 diye nasihat etmekten geri durmazlar. Burada bir nasihat var. Yaşlılar gençleri nasihat ediyor. Bunun hakkında bir e, cümleye odaklanmamız gerekiyor demek ki. Yine de devamını okuyalım ki sonuç kısmı kadar da nelerden bahsettiğini bilelim. Ama kaç genç bu sözün önemini kavrayabilir? Halbuki hayat ilerledikten sonra insanların duydukları birçok pişmanlık, gerçekte bile bile kaybettikleri imkanlar yüzündendir. Bakın, gençlikte pardon, gençlikte bile bile kaybettikleri imkanlar yüzündendir. Bu sizin aslında anahtar olan cümleniz. Neden diyeceksiniz? Burada demek ki öğüt verirken diyecek ki dikkat edin, gençlikte yapmak istediğiniz her şeyi yapın. Çünkü yaşlılıkta yapamayacaksınız diye öğütlemeler yapacak. Onunla ilgili bir şeye odaklanmamız gerekiyor. O zamanlar niçin bana çok okumadım, niçin daha çok çalışmadım diye dizlerini döven insanlara hayatta çok rastlanıyor. Bu insanların neden bu kadar üzüldüklerini gençler anlamasa bile feleğin çemberinden geçmiş yaşlılar çok iyi biliyor. Demek ki gençliğinizin kıymetini bilin, gençlikte birçok şey yapın, ee, yaşlılıkta bu imkanları kaybettiğiniz için üzülebilirsiniz gibi bir e, Gelişme cümlesi arayacağız. Büyüklerin sözünü dinleyin. Hayır. Elinizdeki olanakların kıymetini bilin. Evet. Gençlikte e, elinizdeki olanakların kıymetini bilin diyor. Geçmişe takılıp kalmayın, geleceğe odaklanın. Hayır. Gelecekte yaşayan bir kişi söylüyor zaten bunu. Bunu da söyleyemez. Hayatta hep mutlu olmaya çalışın. Bu da değil. Cevabımız kesinlikle e, oradaki e, gençlere söylenen nasihat, elinizdeki olanakların kıymetini bilin. Çünkü gençken bunları yapmanız daha kolay, yaşlılıkta bunları yapamıyorsunuz. Bunları kaybettiklerinizi anlıyorsunuz diyor. Bakın yine e, iki bin on dokuzun, yani çok uzak bir tarih değil, e, çıkmış sorusu. Kolay olduğunu düşünüyorum. Yeter ki konuyu, yani metni çok iyi anlayın ve sizden ne istenildiğini bilin. Giriş kısmındaki boşluk giriş cümlesinin özelliklerini taşımalı. Yani giriş cümlesinde neydi? Bağlayıcı öge yoktu. Kendisinden önce bir şeyden bahsediyormuş hissi olmayacaktı. Bunlara dikkat. Gelişme cümlesinde örneklemeler olabilirdi. Burada nasihat vermiş mesela. Örnek cümleler olabilir. Ee, sonuç kısmında da özetleyici e, olduğu için giriş gelişme kısmını bağlayıcı ögeler. Çünkü ama, fakat, lakin, özetle gibi bağlayıcı ögelere yer verebilirdi. Evet. Paragrafın yapısı bu şekilde. Giriş, gelişme, sonuç kısımlarının özelliklerini mutlaka bilmelisiniz. Çünkü e, bu paragrafın e, bizim için önemli olan kısmıdır demiştim. Evet, paragraf oluşturma kısmıyla devam ediyoruz. Bu soruyu biraz sonra çözeceğiz. Çünkü bu metin oluşturma sorusu. E, metin oluşturmada paragraf oluşturmayla alakalı soru tiplerinden birisidir. Çünkü metin oluşturma paragraf oluşturmayla aynı. Sonuçta biz paragraflarımıza ne diyoruz? Metin diyoruz. Onun için ilk önce e, paragraf oluşturma e, kısmına bakalım, özelliklerini inceleyelim. Sonra o sorumuza geri dönüp yapalım. Evet, paragraf oluşturma yazıda bir satır başından diğer satır başına kadar uzanan paragraf en az bir cümleden oluşur. Ancak genellikle paragrafta cümle sayısı birden çoktur. Tabii ki de paragrafın oluşabilmesi için birden çok cümleye ihtiyacımız var. Bu cümleler arasında kesintisiz bir düşünce akışı görülür. Paragraftaki her cümle, paragrafta anlatılmak istenenin belirlenmesine yardımcı olur.
Paragrafın genelinde verilmek istenen düşünce ya da duruma aykırı bir düşünce ya da durumun anlatıldığı bir cümle paragrafta yer almaz. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Yıldızladığım yerler özellikle önemli olan yerler. Yani size e, bu soru tiplerinde beş tane e, kelimeyi, cümleyi ya da ayrı ayrı verecekler. Ve ya da dört tane, hiç fark etmez. Bunları anlamlı bir bütün oluşturmanızı isteyecekler. Bu anlamlı bütün içerisinde kesinlikle e, genele uymayan düşünce ve durumlara aykırı hiçbir şey paragrafta yer almayacak. Paragraftaki cümleler anlam ve dil bilgisi yönünden birbirine bağlanacak. Anlam ve dil bilgisi yönünden. Cümleler arasındaki bu bağlılık kimi zaman da bağlaç, zamir gibi ögelerle sağlanacak. Bağlaçlarımız ve zamirlerimizi e, bildiğinizi düşünüyorum. Kısaca zamir ismin yerini tutan ögemizde, bağlayıcı ögelerimiz ise yani bağlaçlarımız ise ve, veya gibi, d, da gibi, ki gibi bağlaçlarımızdı. Cümleler arasındaki bağlantıyı sağlayan ögelere bağlayıcı öge denir. Bağlayıcı ögeyi lütfen unutmayın. Bazen sorularda direkt bağlayıcı öge aşağıdaki cümlelerin hangisinde yoktur gibi gelebiliyor. Bunun için bağlayıcı ögeleri mutlaka bilmeniz gerekiyor. Yani bağlaçları. Bir cümlenin bağlantı ögesi o cümleyi kendinden bir önceki cümleye bağlar. Paragraf oluşturma ya da sıralama sorularında bağlantı ögelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sorularda öncelikle cümlelerin hepsi okunarak, evet soruyu nasıl çözmeniz gerektiğini burada vermiş arkadaşlar. Lütfen dikkatli dinleyin bundan sonrasını. Bu sorularda öncelikle cümlelerin hepsi okunarak bu cümlelerin ne anlattığını belirlemeye çalışmalıdır. İlk önce ne anlattığını anlayacağız. Bu birincisi. İkincisi, olay yazılarında olayların gerçekleşme sırası, düşünce yazılarında ise e, düşüncenin mantık sırası belirlenmelidir. Bunlar yapılırken ilk cümlede olabilecek e, ifade tespit edilmelidir. Her cümlenin anlamca ve yapacağı bir önceki ve bir sonraki cümleye bağlı olması gerektiği unutulmamalıdır. Peki hocam nasıl çözeceğiz şimdi? Özetleyecek olursak nasıl çözmeliyiz? Paragraf oluşturma sorularında ilk yapmanız gereken şey bir giriş cümlesi bulmaya odaklanmak. İlk yapmanız gereken şey giriş cümlesi. Daha sonra yapmanız gereken şey ise giriş cümlesindeki bir kelime olabilir, bir kavram olabilir. Ona bağlı olarak diğer cümleleri bulmaya odaklanmak. Şimdi soruda daha net göreceksiniz.
E, numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda hangisi dışarıda kalır diye sorulmuş. Yine geçen yılın çıkmış sorusu, yine önemli sorulardan birisi. Çok dikkatli okumanız gerekiyor. Ee, dışarıda kalır diyorsa bizim ilk bahsettiğimiz şey neydi? Birbiriyle bağlantılı, konu yönünden birbirine bağlanan şeylerle metin oluşturabiliriz. Eğer dışarıda kalır diyorsa burada beş tane yok altı tane e, cümle verilmiş. Bu altı cümleden bir tanesi konu bakımından beş cümleden farklı olacak. O beş cümleden farklı olan bir cümleyi bulduğunuzda cevap olarak işaretleyebilirsiniz. Çünkü bu tepelerde değil, yükle tırmanmak, yürüyerek çıkmak için bile çok ağır bir spor. Demek ki bir spordan bahsedecek. Çünkü diye başladığı için bu sonuç cümlemiz olabilir. Çünkü bağlayıcı ögeler sonuç cümlesindeydi, unutmayın. Her birimizin taşıması gereken yük altı yedi kilo var. Demek ki sporda kullanılan yük miktarı altı yedi kilo. Buna da yer verilebilir. Oduncular köküne zarar vermeyecek şekilde meşeleri kesiyor ve e, kızağa yüklüyorlar. Sporla ilgisi var mı? Yok. Dikkat edin. Belki bu olabilir. Onlar taşınacak ipleri, baltaları ve diğer malzemeleri hazırlamış, bizi bekliyorlar. Hmm. Dikkat edin. Bu malzemeleri hazırlamış, bizi bekliyorlar. Bu ağırlığın ne demek olduğunu dağa tırmandıkça daha iyi anlıyorum. Dağcılıkla ilgili bir e, metin oluşturulmuş burada arkadaşlar. Dağcılık, yani yapılan spor dalının adı dağcılık. Dağcılık ile ilgili bir paragraf oluşturulacak. O paragrafta hangi cümlenin olmaması gerektiğini, bu metin oluşturulduğunda hangisinin dışarıda kaldığını bize soruyor. Dağdan odun indirecek odun ekibiyle buluşmak için sabah erkenden köyün meydanına geldik. Evet, bu oluşturulurken şöyle başlamak en uygunu. Dağdan odun indirecek odun ekibiyle buluşmak için sabah erkenden köy meydanına geldik. Onlar taşınacak ipleri, baltaları ve diğer malzemeleri hazırlamış, bizi bekliyorlar. Her birimizin taşıması gereken yük altı yedi kilo var. Bu ağırlığın, bakın ağırlıktan bahsetmiş, sonra ağırlığa geçiyor. Konu olarak birbirini bütünleyecek, unutmayın. Bakın burada köyün meydanına gelen bir ekipten söz ediyor. Ekipten nereye geçtim? Onlara geçtim. Çünkü ekipten bahsetmesi gerekiyor. Hep bağlantılı bir şekilde gideceğiz. Burada da altı yedi kilo var derken ağırlıktan bahsetmiş. Bu ağırlığın ne demek olduğunu dağa tırmandıkça daha iyi anlıyorum. Çünkü Sonuç cümlesi yine dediğim gibi bağlayıcı öge olacak. Bu tepelere değil yükle tırmanmak, yürüyerek çıkmak bile çok ağır bir spor gibi. Gördüğünüz gibi oduncular e, köküne zarar vermeyecek şekilde meşeleri kesiyor ve kızağa yüklüyor diye yapamayız. O yüzden üç kesinlikle bu metnin dışında kalır. Cevabımız B seçeneği. Evet, bu e, paragraf ile ilgili son videomuzdu. Paragrafın yapısı ve e, paragraf oluşturmada burada bitti. Canım öğrencilerim, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde yeni konumuzla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.